Maken. Mekanlar. Medrese. Okul. Beyt. Ev. Hadika. Bahçe. Park. Mustaşfe. Hastane. Maksaf. Kantin. Kırtasiye. Kırtasiye. Mektebe. Kütüphane. Mescid. Cami. Saydaliye. Eczane. Suuk. Ecz Çarşı pazar. Mekbez. Fırın. Medine şehir Afradul aile aile üyeleri um anne Eb. baba ah erkek kardeş uht kız kardeş ced dede cedde nine hal dayı hale teyze amme hala am amca ibne kız çocuk ibn erkek çocuk Mekulat Yiyecekler Hubz Ekmek Cugun Peynir Zeytun Zeytin Murabba Reçel Asel Bal Kufta Köfte Dajaj Tavuk Semek Balık Urz Pilav Beyda Yumurta Meşrubat içecekler: Halib süt, asır, meyve suyu, hasa, çorba, ma, su. Mihen, meslekler, müderris, öğretmen, şurti, polis, tabib, doktor, rabbetül menzil, ev hanımı, mumarrid, hemşire, muhami, avukat, muhendis, mühendis, سام البيت صالح صالون مرحاض туاليت مطبخ متفق. مدخل جريش حمام بانيو غرفة أوضة ألوان جينفلاش أحمر كرمزية أصفر صفر أزرق مافي أخضر يشيل وردي فنبه أسود سياح أبيض بيص. رمادي قريب أيام الأسبوع هفتنين <سؤال> جنيرة يوم الأحد هزار <سؤال> يوم الاثنين هزار <سؤال> تسع يوم الثلاثاء صلاة <سؤال> يوم الأربعاء شاشامبا <سؤال> يوم الخميس هاشامبا <سؤال> يوم الجمعة جمعة <سؤال> يوم السبت جمعة <سؤال> تسع حالة الطقس هذا <سؤال> كيف الجو Hava nasıl? Muş mis. güneşli. Dobabi, sisli. Mumtur. yağmurlu. Musliç, karlı. Gaim, bulutlu. Muasalat, ulaşım araçları. Seyyara, araba. Hafile, otobüs. Seyyaratul ucra, taksi. Taira, uçak. Safina, gemi. Metro, metro. مروحية هليكوبتر دراجة بسيكلات دراجة نارية موتوسيكلات ملابس كيافتلر تنورة اتك حجاب خمار بشرت سروال بانتالون قميص جاملك بدلة ألبسة فستان البسة حذاء أيكبة شبشب تعليك عباءه شبكه ادوات القرطاسيه كتب تاسيه لره مقاس مقاس مستره جدول حقيبه شنطه ممحاه سلغه مبر كالم تراش لاصق قلم كتاب كتاب دفتر دفتر Teknoloji Teknoloji Hatef, cevval Telefon Hasub Bilgisayar Sema Kulaklık Televizyon Fet Sıfatlar Kibir Büyük Savir Küçük Nahim Zayıf Semin. Şişman Kasır Kısa Tavir Uzun Jiyd, iyi, sey, kötü, raxiz, ujuz, gali, pahalı, güzel, kabiyip, çirkin, abirat, kalıb ifadeler, Şükran. teşekkürler, afwan, rica ederim, asıfa, üzgünüm, özür dilerim, la muskile. sorun değil, önemli değil, la a bilmiyorum, Ben mutluyum. tamam diyorum, ben üzgünüm. Selimet yedek. Eline sağlık. Sahha ve afiyet. Afiyet olsun. Selametuk. Geçmiş olsun.